Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size Steam yaz indirimlerinde alabileceğiniz güzel, kaliteli, ucuz oyunları göstereceğim. Yani bazıları ucuz değil ama bazıları cidden iyi fiyata düşmüş güzel oyunlar. Evet, ilk oyunumuz Sea of Thieves. Bunu e, görmüşsünüzdür. E üçte de çıktı. Yani şey gelerek Kaptan Jack Sparrow geliyor oyuna. otuz liraydı oyun ama Kaptan Jack Sparrow geliyor diye büyük ihtimal, yani onun için düşünüyorum, kırk liraya sabitlediler fiyatı. otuz lira oluyordu. Geçen sene de otuz lira oldu. Alamadık salak gibi. Ee, ben e, severek oynadım. Xbox Pass'te, e, Xbox Game Pass'te vardı oyun. Oynadım ama benim gemi bu gemi tutuyor beni. Bu oyunda da oldu. Yani kusmak üzereydim ben gemi sürerken. O yüzden oynayamadım. O yüzden de almadım oyunu. Ama almayı düşünüyorum. Cidden hani gemi tutması varsa, yani bende çok fazla olduğu için oldu ama sizde olmayabilir. Yani onu bilemiyorum. Sizin bünyenize bağlı. Bende çok kötü deniz tutması var, e, gemi tutması var. Yani ben direkt iflasım yani gemi sallandığı an. Bunda da bayağı sallanıyor ve cidden gidiyordum yani. Ö- ölüyordum neredeyse bunu oynarken. O yüzden oynayamadım. Ama alıp tekrar bir deneyeceğim. Evet, yani bu cidden güzel bir oyundur. Oynamanın arkadaşlarla tabii, yani öyle tek zannetmiyorum saracağını ama güzeldir yani. Evet, fiyatı da kırk lira. Güzel bir oyun. Ee, ikinci oyunumuz Forza Horizon dört. Evet, bu arkadaşlar Need for Speed'i geride bırakıp ilerisine geçen bir oyun. Yani Forza serisi artık N F S'nin üstünde bir seri. N F S yerine f-, insanlar Forza'yı tercih ediyor genellikle. Çünkü daha hoş, daha fazla araba çeşitliliği var, daha fazla açık dünyaya sahip ve içi dolu. Yani çok dolu bir oyun. Eğer paranız varsa Ultimate Edition'ı almanızı tercih ederim. Çünkü şuradaki bütün D L C'leri de veriyor size ayrıyetten. Ve Windows Store'da Ultimate Edition yedi yüz lira arkadaşlar. Yani yedi yüz lira nerede? Alt-, altmış yedi lira nerede? Yani onu öyle düşünerek hesap yaparsanız altmış yedi liralık modu daha, Edition'ı daha iyi. Yani size Ultimate Edition'ı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben onu aldım. Cidden yani şuradaki bütün araba setleri falan hepsi çok hoş, güzel ve Battle Royale modu da var arkadaşlar bu oyunda. Hani çok saçma gelebilir ama Forza'da Battle Royale modu var. Ben bir kere oynadım. Anlamadım açıkçası, yani ne yapıyoruz, ne bitiyor anlamadığım için o yüzden bıraktım yani. Ama hoş. Evet, yani dinamik olarak eğer kolla oynuyorsanız bir de acayip eğlenceli bir oyun. Yani müthiş zevk veriyor. Yani almanızı tavsiye ederim. Evet. Üçüncü oyunumuz Ark Survival Evolved.
Ben çocukluğumdan beri dinozorları çok seven bir insanım. Hani cidden çok severim. Hala şeyleri durur, bazı figürleri durur, dinozor figürleri. Bunu da aldım, çok eskiden aldım. Yani iki bin yedide çıktı, iki bin yedinin sonuna doğru almışımdır bu oyunu. Bayağı ucuzdu yani, on liraya falan bir ara düştü. O zaman aldım ama bilgisayarım kaldırmıyordu o zamanlar. Açamadım maalesef. Yani bir kere oynadım, bilgisayar çöktü. <laughs> O yüzden bir daha oynayamadım. Bir de yüz kırk gigabayt gibi bir kapasitesi var bunun. altmış gigabayt diyor da bayağı fazla. Yani ben o zaman yüz kırk falan indirmiştim. Ama güzel bir survival oyunu. Arkadaşlarınızla eğlenceli, gözüp olabileceğiniz, base yapıp eğlenebileceğiniz bir yer. Yani raid falan da oluyor ama iki güne sonra bir patlatıyorlar sizi. Bütün zevkiniz kaçıyor. Özel bir server açıp yapmanız daha hoş olur yani. on altı liraya güzel bir hayatta kalma oyunu. Yani benim tavsiyem var, alabilirsiniz bunu. Ama Epic Games beleş vermişti galiba bunu. Onu unutmuş olabilirim. Ama yani almadıysanız, yani Epic Games'ten alamadıysanız çok bir şey kaçırmamış demek ki. on altı lira zaten, hani çok bir şey değil. Yani tabii çok bir şey olan da olabilir. Yani size bağlı arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum bu oyunu. Güzeldir. Evet arkadaşlar, dördüncü oyunumuz The Forest. Bizim Onat'la beş kere bitirdiğimiz, doya doya base yapıp şey yaptığımız, aile hayatı kurduğumuz bir oyun. Yani cidden bizim ayrı bir hayatımız vardı Forest'ta Onat'la birlikte. Çok eğlenceliydi. Save'imiz silinmiş arkadaşlar. Maalesef kusura bakmayın. Ee, Save'imiz silinmiş. O yüzden yapamadık tekrar base'i. O yüzden biraz canımız sıkıldı. Oynayamadık. Bizim bunda mantığımız mağarada hep sola gitmekti. Hep erkek dediğin sola gider. Erkek dediğin sola gider. Öyle öyle sola gittik gittik. En son Virginia ile karşılaşıp ölmüştük. Öyle salak şeyimiz var burada. Hep sola giderdik biz mağarada. Sürekli. on iki liraya güzel bir hayatta kalma oyunu. Arkadaşlarınızla beraber elin çok keyifli vakitler geçirebileceğiniz bir oyun. Kusura bakmayın. E, cidden eğlenebilirsiniz bu oyunu alarak. Evet, bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, hemen geldim. Telefon görüşmesi oldu da kusura bakmayın. Yani dediğim gibi Forest on iki liraya çok güzel, çok heyecan verici. Yani arkadaşlarınızla sevebileceğiniz bir oyun. Bunun ikisi de geliyor. İkiyi de biz Onat'la bekliyoruz. Ön siparişi açılmasını. Ön siparişi açılır açılmaz alacağımızı düşünüyorum. Yani ucuz olursa tabii. Yani otuz iki değil de altmış lira falan olursa alabiliriz. Yani bu güzel bir oyun arkadaşlar. Dördüncü oyunumuz da buydu.
Evet, beşinci oyunumuz Maneater. Ee, gerizekalılar Epic'e geldi ilk başta. Epic'e özel çıktı. Baktı tutmuyor. Hemen koşturar Steam'e getirdiler. Hemen bakın hemen tuttu Steam'de. yüzde seksen dokuz kullanıcı çoklu, çok olumlu. Yani gerizekalı getir işte Steam'e. Niye Epic'e özel yapıyorsun? Epic'te seni kim takacak? Bu oyunu kim tanıtacak? Yani hiç kimse görmedi bu oyunu. Ben yani tam ünlü YouTuber'lar çekmiştir. Eyvallah, onlara sözüm yok. Zaten onlara beleş veriyorlar direkt çekin diye. Oradan yani. Başka kimse hayatında görmemiştir bu oyunu. Ama Steam'e bir geldi. Bakın hemen yani ucuz da otuz altı liraya çok güzel bir köpek balığı oyunu. Yani cidden ben sevdim bu oyunu ama işte gerizekalılar Epic'e özel çıkarttı başta. O yüzden yani saçmaydı. Buraya gelmesi iyi oldu. Ben bunu almayı düşünüyorum. Yaz indirimlerinin sonuna doğru. Bunu, bunu alacağım yani. Şey olarak ya, koleksiyon kartı falan da varmış. Eğer e, rozete ilginiz varsa bu oyunları oynayın. Ben seviyorum bu oyunu. Yani telefonda falan çok köpek balığı oyunu oynadım. Bunu da alıp belki videosunu çekebilirim ama çok da şey değil. Çok eğlenceli bir oyun değil videoyu çekecek kadar. Ama güzeldir. Tavsiye ederim. Evet. Altıncı oyunumuz bir klasik Halo. Burada bütün Halo oyunları var arkadaşlar. Şunların hepsi var. Yani şunu aldığınızda bunların hepsi var zaten. Yani bunu niye buraya koymuşlar bilmiyorum. Ama bu cidden yani oynanılması gereken bir oyun diye düşünüyorum. Hani ben oynayamadım çocukluğumda. Ama şimdi alıp oynadım. Güzel de yani. Remasterlı hali zaten hepsi. Eski hallerini de görebiliyorsunuz oyunun içinde. Onu söyleyeyim size. Yani otuz liraya yedi oyun arkadaşlar. otuz liraya yedi tane Halo oyunu alıyorsun. Ha, bir oyun diye gözüküyor ama yedi içerik var yani. O D L C olarak geliyor bunlar. Cidden güzel. Multiplayer olsun, şey olsun, hikayesi olsun. Hoş. Yeni Halo oyunu da geliyor Steam'e. Multiplayer beleş olacakmış. Yani onu da denemenizi tavsiye ederim. Güzeldir. Halo serisi ben çok severek oynadığım bir oyun. Evet arkadaşlar, şu an yedinci oyundayız. yedinci oyunda <laughs> Sünger Bob'un Battle of Bikini, Bikini Bottom Retarded mı? Öyle tam okunduğunu bilmiyorum. Bu çocukluğumda vardı bu oyun. Konsollara özeldi diye biliyorum. Yani tam yanlış hatırlamıyorum şimdi de. Konsollara özel diye hatırlıyorum bu oyunu. Remaster zaten. O eski oyunun remaster'ı bu. iki bin üçte mi iki bin dörtte mi ne çıkmış oyun.
Yani bunun remaster'ı, bunun çok severek baktım. Çok eğlenceli bir oyun. Yani biraz pahalı. Onu şey yapamayayım hani. Biraz pahalı, altmış yedi lira. Hani Forza Horizon Ultimate ile aynı fiyatta. Hani Forza mı bu mu derseniz ben Sünger Bob'u seçerim. Yani ben çocukluğumda Sünger Bob'la büyüdüm. Game Boy'da bir sürü Sünger Bob oyunu oynadım. Yani ben bunu seçerdim. Aldım da. Yani bu indirime girmeden önce de altmış yedi liraydı. O zaman aldım. Hani belki indirimde seksen lira falan olur diye, ka- kaçmasın diye aldım. Cidden güzel bir oyun. Yani arkadaşınız da varsa cidden hoş soh- e, sohbet ederek oynayabileceğiniz. Eğer Sünger Bob'u izlediyseniz zaten konuya hakim olursunuz burada da. Çok hoş bir oyun. Çok tatlı grafikler olsun, görüntüsü olsun. Zaten Sünger Bob arkadaşlar, başka demeye bir şey gerek yok. Sünger Bob'un evreni çok neşeli, tatlı, rengarenk. Şeydir yani, güzeldir. Denizin içinde deniz olan bir şey. <laughs> Oyun. Evet arkadaşlar, sekizinci oyunumuzda Sünger Bob Kare Pantolon Battle of Bikini Bottom Retarded. Ya bu remaster yerine böyle yapmışlar. Niye bilmiyorum ama böyle yani. Bu oyun cidden güzel. Hani biraz pahalı, evet, onu kabul ediyorum ama alıp oynayabilirsiniz arkadaşınızla. Çok güzel eşli bir oyun. Evet arkadaşlar, sekizinci oyunumuz Warhammer Vermintide iki. Bu oyunu da çok görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Zaten çoğu elli dört bin şey var, olumlu yanıtı var. Yani bu cidden Left, of, Left four Dead gibi bir oyun. Yani dört kişi şöyle yaratıklara karşı savaşıyorsunuz. Herkes farklı bir ırk seçiyor. Her ırkın kendine özel avantajları var, skill'leri var. Ona göre hortları yok ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle adamlar geliyor size. Bunlar yarı boss. Bunlar da minyonlar. Ya boss savaşı falan da var oyunda diyebiliyorum. Almadım ben bu oyunu ama alacağım. Yani öneririm bu oyun arkadaş olarak Left four Dead ikiyi seviyorsanız bu oyunu da seversiniz. Çünkü o tarz, o kafada ama orta çağ halini düşünün. Ve bir sürü e, karakter ve skill var. Cidden hoş bir oyun. Ben arkadaşıma söyleyeceğim, alacağız bu oyunu. Cidden de fare olarak oynayabiliyorsunuz. Yok bu pardon boss'tu herhalde. Ama şu hoş e, bir atmosferde geçiyor. Karanlık, orta çağ atmosferinde geçiyor ve güzeldir. Tavsiye ederim yani bu oyun on iki buçuk liraya. Cidden hoş bir oyun. Yani şu paketi alabilir misin? Aa, desen almam ben bunu. Yani D L C'leri veriyor olabilir ama ya fiyatına göre bu oyun bu ideal abi. Bu on iki buçuk lira ideal bu tür oyunlara. Hani daha azı daha üstü yok. on iki buçuk yeter. Evet arkadaşlar, dokuzuncu oyunumuz Far Cry üç. Bu oyunu da oynamış olma ihtimaliniz yüksek. Çünkü çoğu yerde beleş verildi. Çoğu şeyde verildi yani bu. Bende C D'si bile var bu oyunun. Niye bilmiyorum ama C D'si var bende. Ne zaman aldım, ne yaptım hiç hatırlamıyorum.
Ama co-op olarak oynanabilen güzel bir Far Cry üç, yani üç en iyisi, iyi, en iyilerinden biriydi bana göre. Far Cry üç en iyi Far Cry oyunlarından biridir benim için. Yani bunu da on üç buçuk liraya alabilirsiniz. Ya burada arkadaş o çevrimiçi oyun yok gözüküyor ama büyük ihtimal vardır. Çünkü resimde var yani şeyin tanıtımında dört kişiye kadar co-op oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Ayrı bir hikayesi var bu arada. Ana hikaye değil, ayrı bir ana hikayesi var co-op'a özel. Ben öyle biliyorum yani, tam hakim değilim. Oynayamadığım için hiçbir arkadaşımla bunu. Ama güzeldir. Ben tavsiye ederim yani bunu. Evet arkadaşlar, sonuncu oyunumuz da Uno. Yani hani kart oyununu seven arkadaşlar için gösteriyorum bunu da. Uno çok zevkli bir oyun. Yani gerçekte olsun, oyunda olsun. Yani dört arkadaş birbirinizi öldüreceğiye dövebilirsiniz bu oyunda. Ya acayip eğlenceli bir oyun. Yani ben gördüğüm en iyi kart oyunlarından biridir Uno. Gerçek olsun, dijital olsun. Ben çok severek oynuyorum bu oyunu. E, pardon, yani gerçek hayatta oynuyorum. Daha almadım. Ama almayı düşünüyorum bu oyunda. Uno cidden güzeldir, eğlencelidir ve arkadaş katili olabilirsiniz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Yani cidden arkadaş <laughs> katili olabilirsiniz bu oyunda. Yani adamlar size bir kart atıyor. Elinizde bir kart varken bir bakıyorsunuz on dört on beş kart olmuş elinizde. O yüzden dikkatli oynayın. Arkadaşlarınızı iyi seçin bunu oynarken. Çoğu gerçek yüzünü bir oyunda gösteriyor. Hani sıkıntı çıkmasın ondan sonra. Yani cidden hoş bir oyun. on yedi on sekiz liraya alınabilir bir oyun. Ultimate Edition almaya gerek yok. Yani şunları temalara çok bir önem vermiyorsanız almanıza gerek yok açıkçası yani. Ee, Rayman teması güzelmiş ama evet. Evet arkadaşlar. Bu videoda sizlere on tane Steam yaz indirimlerinde alabileceğiniz oyunu gösterdim. Yani her hafta böyle yapmaya çalışacağım. Gördüğüm, kaçır, e, kaçırdığım, sonradan eklediğim oyunlar olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.